Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte sızıntısı yapılmış olan Windows on bir I S O imajı ile birlikte Windows on bir kurulumunu yapıp Windows on birdeki yeniliklere kısaca bir göz atacağız. Burada kurulum esnasında sizlere sanal makine üzerinden kurulumu göstereceğim. Bilgisayarlarında kurmak isteyen arkadaşlar için T P M iki nokta sıfır ile birlikte geliyor. Windows on bir T P M özelliği olmayan bilgisayarlar, mesela benim bilgisayarımda da yoktu. Windows on birin bu imajını kuramıyorlar direkt olarak. Burada kendi bilgisayarımda da T P M desteği yoktu. Kendi bilgisayarıma da kendi derlemiş olduğum I S O imajı ile kurulumu yaptım. Şimdi arkadaşlar öncelikle VMware'ı açıyorum. Yeni bir sanal makine oluştur diyerek başlıyorum. Burada kurulum tipini typical olarak bırakabiliriz. Buradan bir I S O imajı seçmemizi istiyor. Bunu ben sonra seçeceğim şeklinde bırakıp ileri diyorum. İşletim sistemi türünü Microsoft Windows seçiyorum. Versiyon olarak henüz Windows on bir resmi olarak duyurulmadığı ve çıkmadığı için Windows on var. Gelecekteki VMware sürümlerinde Windows on birde gelecektir arkadaşlar. İleri diyorum. Sanal makineme bir isim veriyorum. iki yüz elli altı gigabayt alan veriyorum. Customize Hardware kısmında makineme sekiz gigabayt RAM tanımlıyorum. altı çekirdek işlemci tanımlıyorum. Siz kendi donanımınıza göre bu değişiklikleri ayarlarsınız. Burada C D D V D kısmına Use I S O Image File deyip Windows I S O dosyamın seçimini yapacağım. Burada arkadaşlar sizler için hazırlamış olduğum T P M'siz kurulum imajı, bunun da upload'ını yapıp sizlerle paylaşıyor olacağım. Sanal makine kurulumu yapanlar direkt kurulum yapabiliyorlar. İnternet erişimi olması için Network Adapter kısmında Bridge seçiyorum ve internet erişimim de oluyor. Display kısmında üç D Graphics'i etkinleştirip Close diyorum ve son değişikliklerimi kontrol edip Finish diyorum. Sanal makinemiz oluşmuş bulunmakta. Power on Virtual Machine diyerek sanal makinemizi startlıyorum arkadaşlar. Kuruluma başlıyoruz. D V D'den başlatmak için herhangi bir tuşa basın diyor. Şu anki sızdırılan I S O imajında sadece İngilizce dil seçeneği var. Buradan bölge ve zaman seçiminden ülke seçimini ve klavye seçimini yaparak Next deyip devam ediyorum. Install Now diyorum.
Bir ürün anahtarınız varsa Windows onda kullanılan ürün anahtarı burada geçerli. Buradan giriş yaparak devam edebilirsiniz. Ben şu an için ürün anahtarı girişi yapmayacağım. Windows on bir Professional sürümünü kuruyorum. Siz kendinize göre seçim yapabilirsiniz. Lisans sözleşmesini kabul edip devam ediyoruz. Yeni bir Windows kurulumu yaptığımız için özel bir kurulum, yeni bir kurulum seçeneğini seçiyoruz. Burada iki yüz elli altı gigabayt disk alanı ayırmıştım. İkinci bir bölüm oluşturmak istemiyorum. Tek bölüm olarak kurmak istediğim için direkt olarak New deyip boyutta herhangi bir değişiklik yapmadan Apply, OK diyerek bölümleri sistemin otomatik oluşturmasını sağlıyorum ve ileri diyerek devam ediyoruz. Windows dosyaları kopyalanıp kurulum için hazır hale getiriliyor arkadaşlar. Şu ana kadar Windows on kurulumu ile herhangi bir farklılık görünmemekte. Windows on bir kurulumu da Windows on ile aynı devam ediyor şu ana kadar arkadaşlar. Kurulum tamamlanmak üzere. Sadece biraz bekleyin diyor. Yeni Windows on bir logomuz ve Windows on bir kurulum ekranımız bizi karşılamış bulunmakta arkadaşlar. Burada ülke bölge seçimi otomatik algıladı, internete bağlı olduğumuz için Türkiye olarak devam ediyorum. Klavye seçiminde yine Turkish Q'yu kullanacağım. Farklı bir klavye düzeni eklemek istemediğim için atla deyip devam ediyorum. Güncellemeleri denetliyor. Kurulum aşamasındaki Windows ona göre en büyük farkı yeni setup ekranı, daha doğrusu final kurulum ekranı, son ayarlamaları yaptığınız Windows'un açılışından önceki son ayarlamaları yaptığınız kurulum ekranı.
Burada ne için kullanılacağını soruyor. Kişisel kullanım, okul veya iş için. Biz kişisel seçip devam ediyoruz. Burada mevcut var olan bir Microsoft hesabınız ile giriş yapabileceğiniz gibi yeni bir tane de oluşturup giriş yapabilirsiniz. Bunun dışında eski usul ben mail adresiyle giriş yapmadan kullanmak istiyorum diyorsanız da Sign in Options'tan, yani giriş ayarlarından Offline Account'u seçerek yerel bir hesap ile şifresiz giriş yapabilirsiniz. Burada neleri kullanamayacağınızı söylüyor. OneDrive, Office, online uygulamalara erişemezsiniz diyor. Mağaza uygulamalarına erişemeyebilirsiniz diyor. Next dersek tekrar login ekranını atacak. Limited Experience, yani e, sınırlı kullanım diyorsunuz ve lokal hesap oluşturuyorsunuz. Lokal hesap oluşturduktan sonra dilerseniz yine tekrardan online hesaba geçiş yapabiliyorsunuz. Microsoft hesabınızı bilgisayarı kurduktan sonra da bağlayabiliyorsunuz. Ben sizlere anlatım yapacağım için şifre de oluşturmuyorum. İleri diyorum. Burada çeşitli servislere erişim izinleri var. Konum izni, cihazımı bul, çökme bildirimlerini Microsoft'a gönderip göndermeyeceğinizi, reklam izinleri vesaire buradan dilediğinizi açıp kapatabiliyorsunuz. Ben standart olarak bırakıp devam ediyorum. Şimdi Windows'ta neler yeni onu görecekmişiz. Sizin için hazırlıklar bitmek üzere diyor. Birkaç dakika daha gerektiğini söylüyor. Bilgisayarınızı kapatmayın diyor. Her şey hazır dedi ve Windows on bir ekranı bizleri karşıladı. Evet arkadaşlar, Windows on bir ilk masaüstü bizi bu şekilde karşılayacak kurulumdan sonra. Burada başlat menümüz gördüğünüz gibi ortalanmış bulunmakta. Başlat menüsüne tıkladığımızda design değişmiş. Windows ondaki Metro arayüzün yerine yeni bir arayüz gelmiş. Yine tabii ki Metro arayüzünün modifiye edilmiş hali bizlerle buluşmuş arkadaşlar. Windows onda bildiğiniz üzere başlata tıkladığımızda sol tarafta diğer uygulamalar görünmekteydi. Burada All Apps, yani tüm uygulamaları göster simgesine tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere eski tip başlat menüsü geliyor arkadaşlar. Bekleyip ya da geri diyerek Metro arayüzündeki uygulamaları da görebiliyoruz.
Hoş geldin.
Bunun dışında yenilik olarak arama butonu Windows ondakinden biraz daha farklılaştırılmış.
Gelmedi, hadi vardiyaya geç.
Yine bu şekilde gelmiş. Widget ekranı gelmiş.
Burada elacı yok biraz sonra.
Windows Dashboard olarak isimlendirmişler arkadaşlar. macOS'taki Launchpad gibi düşünebilirsiniz. Ama e, buradaki fark onda uygulamalar vardı. Bunda widget'lar var. Windows ondaki son güncellemelerde bir widget ekranı görmüştük. Şurada bir hava durumu simgesi geliyordu ve tıkladığımızda buradaki widget uygulaması gibi açılıyordu arkadaşlar. Bunun dışında ikonlar yenilenmiş. Masaüstü ikonlarını getirelim. Themes, temalar, Desktop Icon Settings. Buradan bilgisayarım, kullanıcı dosyaları ve A benim standart kullandıklarım, bunları getiriyorum. Açık ve koyu tema olarak yeni tema eklenmiş. Glow olarak da bir tema gelmiş. Karışık renklerden oluşuyor. Glow da fena değil. Yeni temalarını açıkçası beğendim. Şimdilik Dark kullanacağım. Tema seçimimizi yaptık. Masaüstü ikonlarımızı getirdik. Bu simgeler gördüğünüz üzere değişmiş arkadaşlar. Bu simgeler Windows onun yeni sürümlerinde zaten değişmişti arkadaşlar. Hatta Windows onun Insider Preview sürümlerinde de bu simgeler Windows on birdeki ile aynı. Tabii ki bu ilk sızdırılan I S O dosyası. Belki daha farklı yenilikler gelecektir. Bunun dışındaki en büyük yenilik pencere kenarları yuvarlatılmış arkadaşlar. Oval bir görünüm kazandırılmış. Eskisine göre çok tatlı ve hoş durduğunu söyleyebilirim ilk izlenim olarak. Bunun dışında alışık olduğu düzende başlat menüsünü sol tarafta kullanmak isteyenler için de sağ tık Taskbar Settings adımında Taskbar Alignment, yani Taskbar'ın konumunu seçebiliyorsunuz. Center ortalama, Left seçerseniz de sola gelecektir arkadaşlar. Şimdi hep birlikte kurulu olan kendi bilgisayarıma geçip diğer özelliklerini incelemeye devam edelim. Aktif çalışan bir sistem üzerinde görelim. Bu benim aktif kullandığım sistem. Kendi bilgisayarıma Windows on biri kurdum. Testlerini yapıyorum. Sizlere tabii ki çok ileri düzey bir kullanıcı değilseniz direkt kendi bilgisayarınıza kurmanızı tavsiye etmiyorum. Bu deneyimi sanal makinede de yaşayabilirsiniz ya da ikinci bir diskiniz varsa ikinci bir işletim sistemi olarak Windows on bir kurup Windows on bir deneyimini yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yeniliklere gelecek olursak Windows onun Insider Preview sürümlerinde de görmüştüm. Screen Snip artık buraya gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildirim ekranını açtığımızda Screen Snip olarak geliyor. Gayet güzel, hoş olmuş. Bu kısa yola eklemeleri hoşuma gitti. Alıntı ve taslak da yine duruyor. Yenilik olarak Screen Snip'i bu şekilde eklemişler. Buradan istediğiniz şekilde ekran alıntısı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu seçenekler sayesinde gördüğünüz gibi bildirim olarak da geldi. Seçim yapmış olduğumuz alanı direkt ekran görüntüsü olarak aldı. Gayet güzel, hoş olmuş. Yeni bildirim alanımız bu şekilde. Sanal makinede size gösterememiştim. Widget ekranımız bu şekilde arkadaşlar.
Ülke ve bölge seçimini Türkçe seçtiğim için işletim sistemi İngilizce bile olsa burası Türkçe geldi. Bunun sebebi de webden çekiyor olması arkadaşlar. Microsoft yerinden çekiyor bu widgetları. Bu da güzel bir eklenti olmuş. Windows ondakini biraz daha geliştirmişler. Hoş duruyor. Genel olarak hoşuma gidenler, ikonları falan beğendim. Olması gereken buydu. Karanlık modu daha da güzelleştirmişler. Ee, ayarlar bölümünde pek bir değişiklik göremedim arkadaşlar. Ayarlar bölümümüz aynı Windows ondaki gibi görünüyor. Her şey yerli yerinde. Herhangi bir değişiklik tespit edemedim ben. Tabii ki uzun kullanım testlerinde belli olur. Bir de bu ilk developer sürümü olabilir. Yani ilerleyen sürümlerde daha yeni özellikler gelecektir diye düşünüyorum. Stabilite olarak birkaç gündür kullanıyorum Windows on biri. Herhangi bir sıkıntı şimdiye dek görmedim. E, uyum problemleri vesaire olursa bunları da sizlerle ilerleyen zamanlarda paylaşırım arkadaşlar. Aktif olarak kullanmış olduğum bilgisayara yükledim. Testlerini yapıyorum. Çünkü bir şeyi test etmenin en güzel yolu aktif kullandığınız sistem üzerinde test etmek. İşimiz gereği sık sık format attığımız için sıkıntı olmayacağını düşündüm. Tabii sizlere tavsiyem, benim yedekleme imkanım da olduğu için bunu yapıyorum. Eğer iş bilgisayarınız ya da tek bilgisayarınız, alternatifiniz yok, sık sık format atma imkanınız yok ya da yedekleme imkanınız yoksa dediğim gibi sanal makinede test edin, kendinizi riske atmayın. Bizim işimiz bu olduğu için biz aktif sistemlerde de testini yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar genel olarak herhangi bir sıkıntı da sistemde görmedim. Mağazada herhangi bir değişiklik e, tespit edemedim arkadaşlar. Mağazamız yine Windows ondaki ile aynı. Dediğim gibi ilk sürüm, nihai sürümde birçok şey değişebilir. Taskbar Settings'te yine söylediğim gibi sola almak isteyenler bu şekilde sola alabilirler. Windows ona e, bir değişiklik taskbar alanında burada e, sağ klikte bütün menüler geliyordu. Artık sadece başlatın üzerinde sağ klik yaptığımızda Task Manager vesaire görev yöneticisi falan başlatabiliyoruz arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Görev yöneticisi de genel olarak Windows on bir ile aynı arkadaşlar. Henüz Windows ona göre uygulamalarda çok büyük değişiklik göremedim. Metro arayüzü, taskbar ve ikonlar dışında çok büyük değişiklikler göremedim. Defender'da küçük yenilikler var arkadaşlar. Ufak eklentiler yapılmış Defender'a.
Bunlar da tabii ki uzun kullanım testlerinde sizlerle paylaşacağım detaylar olacak. Windows on bir ile ilgili anlatıp gösterebileceklerim şimdilik bu kadar. Aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünden belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Windows on birin T P M'siz kurulum imajını da videonun açıklama linkinde yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Çünkü bütün bilgisayarlarda T P M maalesef mevcut değil. Yeni sistemlerin birçoğunda bulunmakta. Fakat benim bilgisayarım gibi daha eski sürüm anakarta ya da bilgisayara sahip olan <laughs> arkadaşlarda T P M desteği olmayabilir ve Windows on bir deneyimine kendi bilgisayarına donanımsal olarak kurup test etmek isteyenler kuramayabilirler. Bunun için sizlere I S O dosyasını hazırladım. Bunu da paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdilik anlatabileceklerim Windows on bir ile ilgili ilk izlenimlerim bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.